Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım hayata dair her şey senin adına olumludur. Beni soracak olursan bomba gibiyim. Tekrardan borsa serüveni ile kaldığımız yerden Bismillah dedik. Sevgili dostum, ilk defa kanalda karşılaştıysak her hafta sonu Borsa İstanbul'daki hisse senetleri üzerine teknik analizle alakalı birkaç kelime eşliğinde çizimler yapmaya, hayaller kurmaya çalışıyorum. Burada paylaştığım bilgiler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, sadece eğitim amaçlı. Benim amacım sana teknik analizin temel prensiplerini öğretmek. Borsa İstanbul'daki hisse senetlerinin fiyat eşliğinde oluşturduğu grafikleri yorumluyorum. Bu konuda ben sana sadece rehberlik edebilirim. Dolayısıyla yatırım yapmadan önce kendi temel ve teknik araştırmanı yapman kesinlikle ve kesinlikle senin finansal kayıplarla karşılaşmaman için çok önemli bir konu. Yani kısaca benden veya bir başkasından gördün diye borsada işlem açma, işlem kapatma. Kendi analizini kendin mutlaka yap. Bu bir dost tavsiyesi. Diğer bir ricam, kanala abone olman, etkileşim adı altında yorum yapman, beğeni yapman gerçekten çok değerli ve önemli. Eğer Twitter'ın var ise bence olmalı. Twitter'dan da takip edersen çok makbule geçer. Lafı fazla uzatmadan sevgili dostum başlayalım. Bismillah diyelim. Merhaba, selamünaleyküm sevgili dostum. Şükür kavuşturana. İnşallah iyisindir diye devam edelim. Beni sorarsan emaneti taşımaya devam ediyoruz. Değerli dostum, malumun her hafta gözümüze teknik olarak hoş gözüken birkaç hissenin teknik analizini seninle birlikte yapmaya çalışıyoruz. Burada hazır çizilmiş değil, seninle beraber var olan formasyonları, destek, direnç gibi noktaları seninle beraber sıfırdan çizmeye çalışıyorum, gayret ediyorum. İnşallah fayda sağlıyordurum diyeyim. İşlemlere başlamadan önce sevgili dostum, burada anlatacağım hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını zaten biliyorsun ama ben bir kez daha vurgulayayım. Değerli arkadaşım, mental sağlığın için, finansal kayıplarla karşılaşmaman için, Kendi temel ve teknik araştırmalarını yapmakla mükellefsin. Ben veya bir başkasının seni yönlendirmesine izin verme. Kendi araştırmalarını mümkünse yap değerli dostum. Şimdi inceleyeceğimiz hisse Bagfaş Bandırma Gübre Fabrikaları. Değerli dostum, hissenin düşen fiyat trendini kırıp kırmadığına birlikte bakalım. Bu tepe noktasını referans çizgisi kabul ettiğimizde değerli dostum şu kısmı da şekildeki gibi alır isek. Düşen fiyat trendini kırmış mı? Evet, kırmış. Düşen fiyat trendinin üzerinde mum kapanışını yapmış mı? Evet, yapmış. Şöyle bir başka arkadaşımız da hayır hocam ben burayı kabul ederim derse bir sıkıntı olur mu? Benlik bir sıkıntı yok. Teknik analiz dediğiniz kesinleşmiş kalıpları olduğu gibi bir deryadır. Bazı noktalarda esneklikler mutlaka vardır. Bu da teknik analizin bir cilvesi diyelim. Sen nasıl uygun görür isen böyle kalsın o zaman. Değerli dostum, şuradan şekildeki gibi ve burayı da düzeltirsem çizdiğimiz zaman burada bir alçalan kama görüntüsü var mı? Evet, var. Değerli dostum, fiyat eğer ki şekil itibari ile baktığınızda şöyle yapalım. 24.76 fiyatını kırmadığı sürece, kırdığında kesinlikle ve kesinlikle stop diyorsun sevgili dostum. 24.76'yı kırmadığı sürece. Peki hocam ben ilk kısmı kabul edersem, o zaman iş değişir sevgili dostum, değerli kardeşim. Ne yapıyorsun? Fiyat bu sefer 20.78'i kırmadığı sürece diye bir ifade kullanıyorsun. İkisi de ekranda kalsın. Sen hangisini kabul edersen. Ama kısa stop her zaman daha iyidir. Neden? 25.70 şu anki fiyatı. Sen 25.75'ten 76'dan maliyetlendiğini düşün. 24.76 zaten 1 TL gibi bir değer eder. Yine de sen bilirsin diye ekleyeyim. Değerli dostum, bu formasyon normal şartlarda herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmaz isek endeks olarak şöyle yaptığımızda derinliği aldık ve derinliğimizi değerli dostum şekildeki gibi derinliğimizi ölçtük ve kırdığı yere şekildeki gibi eklediğimizde bizi bekleyen fiyat beklentisi nedir dersen 49.68. 49.68 fiyatını gördükten sonra şöyle yapalım. Burayı bir temizleyelim. Sonra ekranı şöyle biraz daha toparlayalım. Görüyorsunuz ki şurada bir fincan kulp formasyonu oluşmuş. Peki hocam bu nasıl fincan kulp? Bunun kulpu niye böyle? Valla şöyle söyleyelim. Kuksa diyorlar galiba. Buna da siz öyle bir fincan kulp değil. Ahşaptan yapılan fincan kulpa benzemiş. Peki hocam bu ifadenin şöyle yaptığımızda fiyat beklentisi nedir derseniz değerli dostum, şu derinliği aldığımızda uzun vadede buradan kırdığını varsayalım. Bu fiyat beklentimizde 82.40 gibi bir fiyat beklentisi içerisinde olacaktır diyelim. Değerli dostum, bu kısmı siliyorum. Ekranı temizliyorum. Daha temiz çalışalım. Şimdi önce hacime bakalım. Hacim kısmında neler olmuş neler olmamış bir bakalım. Hacimimiz ortalama üzerinde güçlü bir mum devamında geri çekilme yaşamış ama hacim olarak güçlü diyebiliriz. Hacime baktıktan sonra değerli dostum pivota bakalım. Pivot değerlerimizde biz neye bakıyorduk? Destek ve direnç noktalarına bakıyorduk. Şekildeki gibi. Bakın değerli dostum, pivot noktalarını Fibonacci'den klasik kısma çevirdiğimizde fiyat çekilmenin zaten direnç 2 denilen yerde, yani 26.50 fiyatında geri çekildiğini, red yediğini görüyoruz. Üzerine çıkış yapmış ama gün içerisinde geri çekilmiş. O zaman bizi hala ilk bekleyen direnç noktamız 26.50, ardından 30.08 diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Değerli dostum, hayallerimizin gerçekleşme şansının ne kadar güçlü veya ne kadar zayıf olduğunu kontrol etmek için indikatörlerden yardım alıyorduk. Neydi bu indikatörlerimiz değerli dostum? İlk önce iki tane üstel hareketli ortalama indikatörü açıyorduk. Bu açtığımız üstel hareketli ortalamalardan mavi ile gördüğün EMA 9, değerli dostum sarı ile gördüğün EMA 21. Kitaplarda şöyle yazar, hiç bilmeyen için veya bilenler için de tekrar olmuş olsun. Kısa periyotlu hareketli ortalama uzun periyotlu hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı doğru keser ise bu senin benim için bir al sinyalidir. Burada gördüğün EMA 9 mavi çizgi, EMA 21 sarı çizgiyi aşağıdan yukarı doğru 10 Temmuz günü kesmiş ve bu bize bir al sinyali olarak gelmiş. Şöyle ki 23 fiyatından 25.70'e kadar gelmiş. Peki sevgili dostum, bu kısmı temizleyelim. Çizimleri kaldıralım.
Üstel hareketli ortalamalardan sonra bakacağımız bir başka indikatör de malumun RSI'di. RSI indikatörü bizim için şu ifadedeydi. 30 ile 70 aralığında olacak, bu bir. Bu olmazsa olmazımız. Sonra istediğimiz RSI'nin 50'nin üzerinde olması. Neden? Alım yönlü işlemlerinin gücünün arttığını bileceğim. Yani göreceli güç endeksi, Türkçe çevrilmiş hali RSI'nin alım yönlü işlemlerin güçlendiğini bilmem için 50'nin üzerinde olması lazım. 62 değerinde ve bu bizim için iyi bir değer. Sevgili dostum, bundan sonra bakacağımız bir diğer indikatörümüz neydi dersen tabii ki MACD'ydi. MACD indikatörü seni beni iki tane çizgiyle karşılıyor gördüğün gibi. Bu iki tane çizgiden mavi olan çizgi MACD leveli, sarı olan çizgi MACD sinyali temsil etmekte. 4 Temmuz itibariyle al sinyalini vermiş ve hala devam ediyor değerli dostum al sinyaline. Baktığımız formasyonlar, destek direnç noktaları, fiyat beklenti noktalarımız, MACD RSI değeri, üstel hareketli ortalama değerinden sonra benim anlatacağım başka bir şey kalmadı sevgili dostum. Tekrar tekrar söylüyorum. Bakın, mental sağlığın için, finansal kayıplarla karşılaşmamak için kendi temel ve teknik araştırmalarını mutlaka ve mutlaka yap. Değerli dostum, dinlediğin, izlediğin için çok teşekkür ediyorum. YouTube'dan abone olur, Twitter'dan takip edersen çok memnun olurum.